Şimdi buradan Sayın Bahçeli'ye bir video izletmek istiyorum. Hani
Ben Çağdaş Caner Tuna. Videoya hoş geldiniz.
diyor ya nasıl yüz yüze bakabiliyorsunuz diye. Sayın Erdoğan da izlesin. Onun da ibret alacağı hususlar var burada. Ben şimdi bu videoyu izlerken asıl onlara soruyorum. Bunca hakareti yapıp birbirinizle ilgili bu kadar ileri ifadeler kullanıp siz nasıl birbirinizin yüzüne bakıyorsunuz, siz nasıl el ele tutuşuyorsunuz diye Bahçeli'ye ve Erdoğan'a buradan soruyorum. Şöyle bir izleyelim.
Başbakan Erdoğan küresel bir senaryonun figüranı, kanlı bir oyunun ve planın ileri karakolu olmayı benimsemiş ve içselleştirmiştir.
Irkçılık yaptınız, kavmiyetçilik yaptınız, kabilecilik yaptınız, şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz.
Başbakan Erdoğan kendinden geçmiş, gözünü hırs bürümüş ve akli melekeleri işlemez bir duruma gelmiştir.
Bu Bahçeli'nin aman yarabbim baştan aşağı tamamıyla ağzından salyalar akıyor.
Başbakan Erdoğan'ın uzun zaman öncesinden kabortası delinmiş, şanzımanı dağılmış, vidaları gevşemiş, aküsü bitmiş ve dümeni parçalanmıştır. Başbakan Erdoğan bal gibi, gün gibi, belgeli ve şahitli biçimde bir gün söylediklerini ertesi gün inkar eden güvenilmez, itibar edilmez bir siyaset cambazıdır.
Milliyetçiyim diyen M H P Genel Başkanı önce gitsin bu milletin edebinden nasiplensin, bu milletin adabını öğrensin.
Recep Tayyip Erdoğan aslında Türk tipi değil, Tayyip tipi başkanlık hayalleri kurmaktadır.
Sorsanız milliyetçi, Esed'in milliyetçisi, Pensilvanya'nın milliyetçisi, Kandil'in milliyetçisi, bir tek bu milletin milliyetçisi değil.
Bizde kıvırma yoktur, U dönüşü yoktur, çark yoktur.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.